MEHMET'İN MUTFAĞINDAN HARİKALARA HOŞ GELDİNİZ. Değerli takipçilerim, değerli dostlarım, ben Mehmet Beder. Bugün mutfaklarınıza çok güzel bir kahvaltılık ile konuk olmak istiyorum. Ekmek benim değil, ekmeği sağ olsun eşim yaptı. Güzel bir kahvaltılık diyebilirsiniz, güzel bir ara öğün diyebilirsiniz. Yapımı son derece kolay, basit. Bunu dışarıda yemek isteseniz emin olun, yani 200 liraya yiyemezsiniz. 2 kişilik güzel bir kahvaltılık diyelim. Dediğim gibi ara öğün olarak da bunu tüketebilirsiniz. Yani içerisine ben domates, turşuluk, acı cin biber dediklerinden ayarladım. Ve bir de salatalık turşusu ayarladım. Evet dostlar, benden bu kadar. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Fazla uzun olmasın diye ekmeğin yapım videosunu çekmedim. Çok da gerek yok aslında. Herkes bu ekmeği de yapabiliyor. Videoya da aslında gerek yoktu ama ben pratik bir kahvaltılık, insanlarda bir fikir oluşsun diye yine de böyle bir içerik hazırlayayım dedim. İşte bugünlük benden bu kadar dostlarım. Sizce nasıl? Evet dostlar, haydi başlayalım. Bismillah. Daha evvelinden ekmeği hazır edelim. Başta dediğim gibi ekmeği eşim yaptı, ben değil. Siz dilerseniz hazır ekmek de kullanabilirsiniz. Ortalama 300 gram eti yeteri büyüklükte güzelce doğrayalım. Ben yine video uzun olmasın diye daha evvelden doğradım. Bunu tabağımıza alalım, kenarda bekletelim biraz. Ve tavamızı alalım. Yağ olarak 2 yemek kaşığı yağ kullanabilirsiniz. Fazlasına gerek yok. Tavuk zaten çabuk piştiği için sık sık karıştırırsanız daha güzel olur.
Yani 300 gram et piştikten sonra büyük ihtimalle 200-230 gram kadar gelir. Burada ben birazcık su ekledim. Yani su ne kadar derseniz 3-4 kaşık kadar diyebilirim. Burada baharatını ayarlıyorum. Soldaki güzel bir baharat. Hatırladığım kadarıyla bir köftecinin baharatı. Sağdaki zaten gördüğünüz gibi toz pul biber. Baharatları dikkat ettiyseniz pişmeye yakın attım. Yemeklere baharat en başında atılmaz arkadaşlar. En başında atarsanız baharat baharatlıktan çıkar. Çok da bir tadını alamazsınız. Pişmeye yakın son 3-5 dakika kala atarsınız. Ve evet dostlar, tavuğumuz pişti. Ben her zamanki gibi çok pişmiş sevdiğimden fazla pişirdim. İçerisine yarım yemek kaşığı tereyağı katıyorum. Bu da ayrı bir aroma katar. Dileyen biraz sulu seviyor ise ben 3-5 kaşık kattım ama siz yani yarım çay bardağından biraz fazla katabilirsiniz suyu. Evet dostlar, tavuğumuz biraz serinlesin. Biraz bekleyelim ve koyalım. Yeteri kadar ekmeğin arasına koyalım. Ben 2 kişilik olarak planladım. Siz bu durumu 3 seniz 3, 4 seniz 4, 5 seniz 5, 5 kişiye göre orantılayabilirsiniz. Arkadaşlar video uzun olmasın diye 2 tane orta boy patatesi daha evvelden güzelce doğrayıp pişirdim. Video ayrıyeten uzun olmasın diye. Yeteri kadar tavuğu ve patatesi koyuyorum. Biraz da domates. Aslında ben tombiş ekmekle böyle ekmek arasını çok yiyemiyorum, çok sevmiyorum ama görüntü olarak gerçekten çok güzel. Biraz da daha evvelinden doğradığım maruldan koyuyorum ve ekmek arası tavuğun, dönerin olmazsa olmaz turşusu cin biberlerinden koyuyorum. Ve işte bu kadar.
Yanına güzelce bir ayran. Çay çok gitmez bunun yanında. Yanına güzelce bir ayran olursa 10 numara gider. Ketçabını, mayonezini seven varsa katabilir. Lakin özellikle söylemek istiyorum ki ben helal sertifikalı malzeme kullandım. Öyle rastgele bir helal sertifikası değil dostlar. Gimdes'ten. Kesinlikle size tavsiye ederim. Dostlar benden bu kadar. Afiyet şifa olsun. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.